Ya nezaket açar ya. Garsin kardeş. Ben söz verdim ama yap, yapamıyorum. Ben buna ikna olmam. Ama ipnelik de yapmam yani. Ha bu senin tercihin abi. Ama böyle amına koydum zaten boşsun sen sen yap. Yarrak olmuş. Böyle bir kafa olmaz abi. Siz de boş olun. Olun. Ben bunun bedelini ödüyorum yani. Hepinizin altında şirket arabası var. Bende yok. Değil mi? Hepiniz benden fazla maaş alıyorsunuz. Ben daha az alıyorum. Bunlar tercih abi. Ben size buraya gelin diyemem yani. Siz onu tercih ettiniz. Çıktıları bunlar ama beni bununla suçlamayacaksınız. Yani bütün hikaye zaten orada bozuluyor. Şurada bir yer vardı ya. Oraya gitmiştim. Orası duruyor mu acaba? Şu orman orman bir şeydi ya. Şurada soldan mı? Nereden girdim bir yerde? Bakayım. Hatırlarsam. Nereden girmiştim acaba? Neyse bakarız. Bura mıydı lan? Buraydı sanki. Bir mola verebilirim ya. Bura hatırlıyorum ama. Oradan mı gitmiştim acaba? Buradan mı gitmiştim? Ops. Bir tur bakayım bari ya. Şöyle. Çok gitmemiştim ya. Az gitmiştim.
Su akıyor bak orada. Bura mıydı lan? Bura değildi. Bir sonrakindeydi. Neyse bir gideyim çıkarım. Oo işte bak. Şunu bir offroad alalım. Kafamıza geçmesin. Kayacağız ama. Teker izinden çıkman lazım. Hadi bakalım bir şans verelim. Ya işte üç saat, tamam mı? Bak burada da anlatıyorsun. Kafanı da meşgul ediyor. Enerjini de alıyor. Ne işe yaradı? Yok. Şimdi ben de oturdum, rota çıkardım. Ana Amur'dan girdim. En son saçma sapan. Şimdi şöyle kısıtlar da var tabii. Ya işte o yola girme. Orada kalmayalım. Abi ben zaten onları sen olduğun için senin yapmanı bekliyorum. Yani sebebi hikmeti o. Ya çünkü benim böyle bir kısıtım yok. Öğretmen evinde kalalım. Hay hay kalalım. İşte Anamur merkezde kalalım. Kalalım abi. Ha mesela beş bin liralık yerde kalalım. Kalalım, öyle istediysen kalalım. Ne yapayım yani? Yani ben onu düşünecek, enerji harcayacak durumda değilim yani. Kaynaklar belli, konuşmuştuk. Para, enerji, zaman. Benim kızdığım, benim zamanımı ve enerjimi boşa harcıyorsun abi. Daha para harcamadık.
Aha buldum. Yapma ya. Çok şey yapmışlar. Alkollemişler, biralamışlar, şişelemişler. Neyse şurada duralım. Yakmışlar mı, ne yapmışlar bilmiyorum ama. Yine aynı yer. Hatırladım. Güzel. Spotlar belliyim bari ya. Böyle. Yapacak bir şey yok. Madem Bursa'da geziyoruz, sadece Bursa'da gezmemize izin ver. Neden? Çünkü Türkan sadece Bursa'da gezmeme izin veriyor. Türkan, Türkiye kimin nerede gezeceğini sorumlusu olduğu için. Amına kodum. Oh. Botu da yıkarız ya. Vay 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 vay, güzel. Güzel güzel güzel. Mola veririz ha. Şöyle sakin. Şu olmayacaktı işte de. Neyse, bıçağı burada bulmuştum. Bir bıçak bulmuştum. Geçmiş zaman. Ya ya Bursa dışına çıksam daha gezeceğim de çıkamıyorum işte. Yani iznim yok. İznim olsa Allah'ım ya Rabbim, düşündükçe sinirleniyorum ben.